Ben bugün çözüm terörsüz Türkiye diye söylenen, bize sunulan ve bilebildiğimiz kadarıyla hatalarını hükümet adına konuşanlardan değil, İsrail adına konuşanlardan, Orta Doğu adına konuşanlardan, Amerika'nın bölgede hesapları adına konuşanlardan iz sürdüğümüz, bu memleketimizin de haleldar olacağını düşündüğümüz şeyin endişelerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli genel başkanının varlığında, yani Cumhuriyeti kuran partinin iradesinin varlığında konuşmak beni daha kuvvetli hale getirir sözlerimi. O sözüm şu: Lozan'ı imzalayan burada. Şimdi Lozan hassasiyetimi daha anlamlı hale getirir Sayın Genel Başkan'ın varlığı. Lozan'ı imzalayanlar burada. Anayasayı yapanlar burada. Dünyanın en medeni vatandaşlık tabiridir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olanlara Türk ıtlak olunur diye. Dünyanın en medeni vatandaşlık tabiridir bu. Şimdi anayasayı yapan burada. Üniter yapımızı inşa eden burada. İrade burada. Lozan'ı imzalayan burada. Milli kimliğimizi inşa eden irade burada. Dolayısıyla ben şimdi bu terörsüz Türkiye diye konuşulan süreçte endişeli olduğum bazı hususlar var. Lozan'ın tartışılmasını doğru bulmuyorum. Kimlik tanımını doğru bulmuyorum. Memlekette milli bütünlüğümüzü haleldar edecek bir takım tehlikeler görüyorum. Bunlarla ilgili itirazları doğru bulmuyorum. O yüzden Sayın Genel Başkan'ın varlığında bunları imzalayan iradenin varlığının hatırlatarak bu süreçte devletin korunması, milli birliğimizin korunması, üniter yapının korunması, Lozan'ın korunması, bütün bunlar korunurken devletin kurumlarının korunması, demokrasinin korunması, hukukun korunması, aynı zamanda milletin haklarının korunması, milletin evlatlarının terörden korunması da dahil hepsini devletin ciddiyetiyle yapabilme imkanının olduğunu ama siyasetin ödemek zorunda olduğu diyet borcunun yahut heveslerinin bu işi kirlettiğini düşünüyorum. Endişelerim olduğu için de bu endişelerimi söylüyorum. Sorularla hatırlatıyorum ki süreci bozuyormuşuz da terörden medet umuyormuşuz gibi münasebetsiz saldırıların, suçlamaların konusu olmayalım diye konuşuyorum.